içindesin insan. Bu çok güzel bir iş. Böyle bir iş değil yani, öyle tanımladıkları gibi değil. Bu kitabı okuduklarında insan kaynakları mesleğinin tüm süreçlerini de A'dan Z'ye anlamış, algılamış ve ha evet benim istediğim bu, benim de beklentime uyuyor, ben bu işi yapabilirim diyebilecekler kitabın sonunda.
Ve e, siz çok mesleğine aşık bir insansınız.
Aşığım.
Biliyorum. E, kitapta da okuduğum bölümlerde onlar yazıyordu özellikle.
<laughs> Aşığım. Aynen, aynen.
E, mesleğinizi de sevmek çok önemli değil mi bu süreçte?
Ve zaten kitabın sonunda da böyle bir tavsiyede bulunuyorum son sözde. Diyorum ki ya mesleğinizi çok sevin ya da yapmak durumunda olduğunuz mesleği sevmeye çalışın.
Hı hı.
Bunun başka yolu yok. Çünkü sevmeden asla başarılı olamayacaksınız. Bunu son sözüm kitabımda e, bu cümledir. Ya sevin ya da yapmak durumunda olduğunuz mesleği sevmeye çalışın.
Evet, herkes sevdiği işi yapmayı sonuna kadar hak ediyor. Sevdiğiniz işi yapmanız ya da yaptığınız işi canı gönülden sevebilmeniz dileğiyle de son sözünüz.
Tek dileğim bu, evet, son sözüm.
Evet, çok